Eski sevgilimden rüyamda beni aldattığı için ayrıldım. Rüyamda beni aldattığı için özür diledi. 3 ay sonra affettim. İsmimi okuma linç yerim. Sema İbrahimova.
Merhaba.
Rüyanda aldatıyor muydu?
Ya şimdi şöyle, ben rüyalara çok anlam yükleyen biriyim.
Evet.
Bir de kadınların da altıncı hisleri kuvvetli olduğu için ben kesin bu gerçektir dedim. İşimi garantiye aldım, ayrıldım.
Harika bir bakış açısı.
Ama çok pişman oldu.
Peki pişman oldu.
Evet.
Rüyanda mı?
Yani rüyamda aldatıyordu. Çok gerçekçiydi.
Rüyanda mı pişman oldu?
Yok yok, gerçek hayatta çok özür diledi.
Neden?
Hissetmişim, rüyamda görmüşüm. Üzüldü yani böyle bir durum.
Gerçekte olmuş mu?
Var mıymış?
Yok, gerçekte olmadığını söyledi, iddia etti ama ben inanmıyordum ona.
Şu an biz de inanmadık.
Ya böyle bir şey
Yangın yeri.
Bu çok özür dilemeden işkillendim ben.
Ben de.
Ama ben kadınlar hisseder.
Demek ki var mı yani?
Yanında mı şu an kendisi?
Yok, yine ayrıldık.
Nasıl aldattı rüyanda?
Nasıl aldı? Kimle?
Ya onu yakalıyordum başka bir kadınla.
Tanıyor muydun kadını?
Yok, tanımıyordum.
Yakalıyordun, ne yapıyordun?
Yani o kadar detaylı hatırlamıyorum ama o öfkeyi hatırlıyorum, o siniri hatırlıyorum yani. Çok üzülmüştüm.
Sonra o sinirle direkt gidip arayıp ayrıldın mı?
Evet, ayrıldım. 3 ay ayrı kaldık ama sürekli yazıyordu, özür diliyordu, hediyeler, çiçekler. Ben ama hiç ikna olamadım.
O aldatmış bir çocuk ya.
Aldatmış, aldatmış.
Evet.
Sana malum olmuş.
Evet.
Sana malum olmuş bence de. Aldatmış.
Yani bilemiyorum.
Ben biliyorum artık. Canlandırma hissiyatı verdi. He, he. Aha Ege de gidiyor. Ege de geliyor. Okuyor musun iş?
Hem okuyorum hem çalışıyorum.
Ne okuyorsun, ne çalışıyorsun?
Psikoloji okuyorum. Aynı zamanda da...
Kaçıncı sınıftasın psikolojide?
Son senem.
Bayağı da ilerlemişsin. İş ne yapıyorsun?
İngilizce öğretmenliği yapıyorum.
İngilizce öğretmenliği.
Aynı zamanda sosyal medyada kitleye sahibim.
Sosyal medyada kitleye sahipsin.
Evet.
Kaç kitleye?
70 binlerde bir şey.
Oha, Tolga'nın 7 katı. <laughs> 70 bin kişilik şey varmış.
Ya ben bir takipçi birimi miyim? <laughs>
<laughs> Sen benim için bir birimsin. 10 binlik bir birimsin sen. 7 Tolga büyüklüğünde kitlesi var ya. Hazırsak skecimiz başlıyor alkışlarınızla.
Haydi sen de itiraf et, haydi sen de itiraf et.
Sema'nın erkek arkadaşıyla evi. Aşkım valla çok yoruldum. Yatalım ya bugün bayağı bir.
Ay ben de yorgunum aşkım.
Evet, o kadar uğraşıyorsun. Hem psikoloji okuyorsun, hem öğretmenlik okuyorsun, hem öğretmenlik yapıyorsun, hem takipçin var.
Evet, yani hepsini bir anda paylaşmak falan beni yordu.
Evet, 7 çarpı Tolga kadar takipçi. Çok iyi. Neyse ya, uyuyorum ben.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ay.
Sema'nın rüyası.
Aşkım ne yaptın be? Ha?
Senin için hazırlandım.
Yapma. Yapma. Ah.
Nasıl olsa Sema uyuyor şu anda.
Oh, oh, oh.
Bizi yakalayamaz.
Nerede görecek ki?
İnanmıyorum.
Beni aldatıyor musun?
Ne alakası var?
Bacak, bu aldatma. Kadınlara malum olur. Senin saçını başını yolarım.
Aa, yapma, benim için kavga etmeyin.
Ay! Ay! Kalk, Allah cezası.
Ne oluyor ya?
Kalk, sen beni aldatıyor musun ya sen beni?
Yok aşkım, aldatmıyorum ya.
Ne demek aldatmıyorum, ben gördüm ya.
Nasıl gördün ya?
Sen beni aldatıyorsun sen. Biz bu işi bitiriyoruz.
Neden?
Bitti bitti, sen beni aldatıyorsun gözlerimin önünde başka kadınlarla ya.
Ya sen nereden gördün ama ne şey?
O kadar hatırlamıyorum. Öfkeyi çok iyi hatırlıyorum ama. Yani olayı hatırlayamıyorum. Bir kadın vardı.
Nasıldı bu kadın?
Ay! Aa!
Nasıldı ya?
Git, Allah seni kahretmesin.
Aşkım çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Özür dileme benden. Ben hem öğretmenim hem psikoloğum hem eğitmenim hem insan psikolojisi anlıyorum. Sen kesin aldatıyorsun beni. pis, Pis, pis erkek.
Aşkım çok özür dilerim. 3 ay sonra. Aşkım barıştık değil mi? Bak o kadar şey oldu. Rüyanda aldattın dedin. Hiçbir şey aldatmamışım. Yani ortaya çıktı. Tamam.
Yani Çiçekler, çikolatalar gönlümü aldın ama.
hadi gel uyuyalım artık. Evet, o kadar çiçek, çikolata bir şeyler. Yani kaç yıl oldu? Bak sürekli barışıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Artık tamam ya.
Bilmiyorum.
Okulun da bitecek zaten. Çalışıyorsun.
Bilmiyorum Ahmet, rüyalara inanıyorum yani.
Ya.
Hala şüphelerim var. Benim gönlümü hoş tut.
Tamam, ben senin gönlünü hoş tutacağım. Tamam, tamam.
Tamam tatlışım.
Tamam, tatile götüreceğim seni.
Ya çok Tatlısın.
tamam. Tamam hadi.
Orada bol bol şey Instagram'da
Aynen aynen. O Tolga'nın var ya 10 katı olacaksın.
Rüyası.
Of, toplantı çok sert geçti ya. Toplantı çok uzun sürdü.
Aşkım hadi ya, yetişmemiz lazım. Kız kardeşim evleniyor.
Yetişemeyiz aşkım, nasıl yetişelim ya? İmkanı yok, yetişemeyiz
Ya yetişiriz şurada Bursa kaç saatlik yol ya.
Yetişemeyiz, İmkanı yok, yetişemeyiz.
Toplantı uzun sürdü, yetişiriz. Hemen şimdi
Gelin Sakarya'ya gidelim, barbekü yapalım.
hadi Hemen hemen. Gelin. Hadi hemen.
Ya!
Ver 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 ver. Ver. Ver ya.
Benim Kız kardeşimin düğünü var.
Ya bir şey olmaz.
Düğünü var.
Bir şey olmaz.
Kardeşim özür dilerim.
Ne oluyor?
Allah seni kahretmesin ya. Kardeşimin düğününe götürmedin beni, böyle mangalın başında pıf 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 Sakaryalara gittik Bursa uzak dedin diye ya.
Ne diyorsun ya?
Ne hayvansın ya sen.
Aşkım gittik ya biz senin kardeşinin düğününe gitmedik mi biz?
Gitmedik kardeşimin düğününe. Gitmedik.
Ya senin bu rüya aboneliğini iptal edelim ya. Bu ne ya böyle? Allah Allah. Kendi kendine orada bir dizi film izliyorsun, bir şeyler oluyor.
Ben et bile yemiyorum, veganım.
Tamam o işte şey yaptık sana, domates, biber, patlıcan bir şeyler ayarlamıştık, hatırla ya.
Annemler eve bile almayacak seni. Yok biz ayrılıyoruz ya, biz vallahi yok, ben senin gibi birini istemiyorum. Hem aldatıyorsun hem kardeşimi düğününe götürmüyorsun.
Aşkım ama ben çok uykum geldi.
Mangalcısın üstelik.
Ben bu sefer gidiyorum, sonraki gün tekrar gelirim, tamam. Hadi.
Git.
Sonraki gün. Aşkım bak vallahi tamam artık rüya görme. Düzgünce uyuyalım bak yani bizim hep ayrılıklarımız senin rüyalarına denk geliyor. Tamam.
Yani rüyalara inanıyorum, söylüyorum sana.
Ya tamam 6. isim kuvvetli yani her rüyayı böyle HD rüya görüyorum diyorsun. Bir şeyler oluyor yani yeter ya tamam hadi yatalım uyuyalım. Hadi hadi çabuk uyu. Hadi. Hadi 1 2 3 hadi. Hadi.
Rüyası. Aşkım sen nereliydin?
Ben Şebin Karahisarlıyım.
Aa, ne kadar karizmatik.
Sağ ol.
Gerçekten mi?
Evet, ne yapalım?
Ha, ben seni başka bir...
Yalan söylüyor, Gölovalı. Yalan söylüyor.
Ben seni Şebin Karahisarlı diye sevdim.
Ben Gölova'yı çıkartamadım ya.
Eski adı Su Şehri.
Ha, Su şehri. Ha.
Ne oluyor?
O eskiden hepsi bir aradaydı. Ondan sonra onu ayrıldı. Giresun'a ayrı bir şehir yaptı.
Şimdi Şebin Karahisarlı değil mi?
Değil, Gölovalı.
Değil mi Şebin Karahisarlı?
Cevizi meşhur, cevizi, toprağı, taşı.
Ay Şebin Karahisar. Bana doğru söyle, sen nerelisin? Aşkım bana söyle, nerelisin?
Tamam doğruyu söylüyorum ben Şebin Karahisarlı değilim.
Nerelisin?
Gölovalıyım. Ama yani önceden Şebin Karahisar bir ildi. O ilken Gölova da bize bağlıydı. Şimdi komşu ilçeleriz. Ben de bir arkadaşım vardı Şebin Karahisar'la çok. Ben de dışarıda seni etkileyebilmek için Şebin Karahisarlıyım dedim aşkım. Beni affedebilecek misin?
Allah seni kahretmesin, Sur şehri dedin bana.
Birkaç hafta sonra. Evet kaptan, nedir kararınız?
Uçağın adı Şebin Karahisar.
Bravo.
Haydi sen de, haydi sen de itiraf et. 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 Haydi sen de itiraf.